Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber e, çok önemli bazı sinyalleri incelemeye çalışacağız. Neden çok önemli diyorum? Yani aslında demek istediğim şu: yükseliş için, e, yükselişin devam etmesi için gereken şeyler e, çok uzun zamandır e, göremediğimiz bazı indikatörler bazındaki e, sinyalleri sizlere aktarmaya çalışacağım bu videoda. Hatta videonun başında nelerden bahsedeceğimizi biraz e, kısacası bahsetmek isteyeyim. Bakın bugün pazar günü, e, bu gece haftalık kapanış geliyor. Haftalık grafiği nasıl incelememiz gerektiğini ve haftalık grafikte e, bakabileceğimiz bazı indikatörlerin ve hareketli ortalamaların yorumlarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Onun haricinde e, günlük grafikte ve dört saatlik grafikte e, R S I'de bir takım uyumsuzluklar var uzun vadeli. E, bunlarla ilgili bazı arkadaşların kafasında soru işaretleri var. Onları sizlere anlatmaya çalışacağım. E, güncel olarak e, oluşan bir uyumsuzluk var mı yok mu? E, bunlarla ilgili bazı yanlış bilgiler dolanıyor e, sosyal medyada. E, onları görüyorum. Biraz onları e, doğrulamaya çalışacağım. Kendi fikirlerimi aktarmaya çalışacağım. E, bu videoda ayrıyetten e, bazı altcoin'leri inceleyeceğim. İşte Ethereum'u, e, bu Verge'ün e, halving'inin oluşuyla alakalı bir takım fikirlerimi paylaşacağım. E, Solana ile ilgili dünkü videomda paylaşmıştım. Solana ile hedef vermiştik Solana'da. Onlardan biraz bahsedeceğim. Onun haricinde Bitcoin dominansına bakacağız arkadaşlar. Bitcoin dominansında e, altcoin'lere para akışının olması için e, altcoin'lerde e, sert tepkiler görebilmemiz için Bitcoin dominansında yaşanması gereken e, çok ufak bir hamle var. E, ondan bahsedeceğim. E, Ethereum Bitcoin paritesini inceleyeceğiz birlikte. Ethereum Bitcoin paritesinde neler görmek istiyoruz? Ethereum Bitcoin paritesini nasıl yorumlayabiliriz? Onlardan bahsedeceğiz. Ee, ve tabii ki de Bitcoin'in teknik analizini her anlamda yapacağız. Bakın D M I indikatörünü açacağım birazdan. Ee, her anlamda indikatörleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu videoda büyük sinyalleri göstereceğim tekrardan. Şimdi e, videoya geçmeden önce bana destek olmak için elbette ki e, videoyu beğenerek ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen e, rica ediyorum. E, Onun haricinde Twitter'dan e, sürekli olarak güncel paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bakın burada Verge'ün e, halving'ine kalan süreyi takip edebildiğimiz siteyi paylaşmışım. E, şu an baktığımız zaman Verge'ün halving'ine tam olarak e, on beş buçuk gün kalmış. Gayet güzel bir haber. E, işte zaten videoda birazdan bahsedeceğim. Altcoin'lere para akışı e, olabilmesi için gereken faktörleri. O faktörlerle beraber e, Verge'ün güzel hareketlenmeler tekrardan yaşayabileceğini düşünüyorum. Zaten Ağustos ayında e, yükselecek videomda vardı Verge ve Ağustos ayının başından itibaren çoğu altcoin'de olduğu gibi Verge'de güzel bir hareketlenme yaşadı Bitcoin'in e, yükselişiyle beraber.
E, onun haricinde dün gece e, bir grafik paylaştım. Bütün fikirlerimin yazılı olduğu, yani daha doğrusu yazabildiğim bütün fikirlerimin yazılı olduğu bir grafik paylaştım. E, burada e, A D X ve D M I indikatörünün e, üzerinden e, güçlü yükseliş trendinin başlangıcı sinyalini yakalayabildiğimiz e, bir e, şeyi göstermişim. Onun haricinde R S I'de uzun vadeli uyuş, uyumsuzlukların olduğunu fakat güncel oluşmuş bir uyumsuzluktan bahsedemediğimizi e, söylemişim. Ee, daha sonrasında otuz altı altı yüzden ben Twitter'da paylaşmıştım alım yaptığımı uzun vadeli. Ee, onunla alakalı e, nasıl e, davranabileceğimizi bahsettim. Ve haftalık kapanışla ilgili ve e, iki yüz periyotluk e, hareketli ortalamayı nasıl yorumlayabileceğimizle alakalı bilgiler paylaştım Twitter hesabımda. Bunları düzenli olarak paylaşıyorum. Fikirlerimi, e, tuttuğum altcoin'leri olsun veya alım yaptık, alım yaptığım altcoin'leri olsun paylaşmaya çalışıyorum. E, bunlar önemli. E, oralardan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videoya geçmemiz gerekirse bakın videonun başında söyledim. E, bugün pazar günü arkadaşlar, haftalık kapanış gelecek bugün. Şimdi haftalık kapanışta, e, haftalık grafikte en azından e, dikkat etmemiz gereken ne var? E, bunu başkalarından görmüşsünüzdür. Oldukça konuşuluyor. E, Bollinger Bandları. Şimdi Bollinger Bandlarını grafiğimize eklediğimizde bakın burada Bollinger'ın orta bandı arkadaşlar aslında bizim, hatta ekleyelim görmeniz amacıyla bakın hareketli ortalamayı grafiğime ekliyorum ve hareketli ortalamamı yirmiye e, dönüştürüyorum. Bakın Bollinger orta bandıyla aslında bakın Bollinger orta bandını kapatıyorum. Hala daha hareketli ortalama e, ortada. Çünkü Bollinger bandının orta bandı, e, anlatıyorum bunu YouTube videolarımda var. E, Bollinger bandını anlatmıştım bir videomda. E, yirmi periyotluk ortalamamızdır bizim aynı zamanda. E, şimdi bu yirmi periyotluk ortalama Bollinger bandının da e, orta, orta bandı olması e, anlamıyla bizim için önem arz ediyor tabii ki. E, bunun üzerinde bir kapanış e, bizim için oldukça önemli. Yani bu da nereye denk geliyor bugün için? Bakın e, nereye denk geliyor diye bakalım. Yani kırk üç bin dokuz yüz hatta kırk dört bin diye yuvarlayalım. kırk dört bin üstü, kırk dört bin üstünde gördüğümüz bir haftalık kapanış bizim için e, olumludur. Bu haftayı güzel geçireceğimiz anlamını verir bizlere. E, bunu söylemek istiyorum. Haftalık kapanışla alakalı bakın son üç haftadır güzel e, yeşil mumlarla ilerliyoruz. E, bunun devamının gelmesi demek, e, yani daha doğrusu orta bandı yukarı yönlü kırmamız demek üst banda doğru ilerleyebileceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Bunlar önemli. E, daha önceden verilere baktığımızda e, peş peşe mumlarla beraber orta bandın kırılmasıyla orta bandı tekrardan aşağıya kırmayarak bir boğa koşusunun başladığını görebiliyoruz. Yani orta bandını yukarı yönlü kırıyoruz şu noktada ve uzun bir süre boyunca orta bandı aşağı yönlü kırmıyoruz haftalık e, kapanışlarla beraber. Bak, bakın haftalık kapanışlardan bahsediyorum sadece. E, haftalık anlamda bu şekilde yorumlayabiliriz.
Şimdi haftalık yorumu yaptık. E, günlük grafikte e, bir takım uyumsuzluklar olduğunu ve bunların e, bazı arkadaşlarımızda soru işaretleri yaşadığını e, bahsetmiştim. Hemen şuradan daha kolay incelemek adına hatta şöyle yapalım. Bakın R S I'da bunu e, Twitter'da bazı, bakın yüz bin takipçisi var adamın. Fakat uyumsuzluğun ne olduğunu bilmiyor ve bunu takipçileriyle paylaşıyor. Gerçekten enteresan, e, çok garip. Hatta onu geçtim. YouTube'da iki yüz bin takipçisi var. E, adam gidiyor Bollinger Band'ını e, insanlara şöyle anlatıyor. Bunu dün gördüm bu arada. E, yani şurayı yirmi periyotluk hareketli ortalama olarak e, anlatıyor. Bu adamın iki yüz bin takipçisi var YouTube'da. Gerçekten çok enteresan. E, şaşırıyorum e, izledikçe. Neyse, konumuz bunlar değil ama böyle şeylerin de olduğunu bilin yani. E, ne diyorduk? Bakın günlük grafikte e, uyumsuzluk henüz e, güncel oluşmuş bir uyumsuzluk yok. Yani şurada bakın e, şöyle bir yorum oluyor. E, benim bu arada kanalımda uyumsuzluklar videom var. E, o videoyu açıp bakabilirsiniz nasıl yorumlayabildiğimizi anlatıyorum. Bakın tepeler arasında tamam yükseliş var. E, burada da tam tersine tepeler arasında bir düşüş var. Evet. Fakat buradaki sıkıntı şu. Henüz yeni oluşmuş bir tepe yok arkadaşlar. Yani henüz yeni oluşmuş bir tepeden bahsedebilmemiz için burada bizim e, güzel bir kırmızı mum görmemiz lazım. Yani burada şöyle bir şey oluşabilir. E, R S I şişmeye devam eder. Yani R S I şişmeye devam eder. Ve yükselişle devam eder. Bakın e, şöyle bir hareket görebiliriz yani. Böyle bir hareket görürüz. R S I yeni bir tepe yapar. E, grafiklerde de yeni bir tepe devam eder. E, böyle olduğu zaman sen uyumsuzluktan bahsedemezsin. Ama sen bunu şimdiden henüz tepe oluşmamışken uyumsuzluk olarak yorumlarsan yanlış yapmış olursun. E, uyumsuzluk olarak yorumlamak için tekrardan söylüyorum. Burada bir geri çekilme görmemiz gerekiyor. Burada bir en azından e, bir tane kırmızı mum görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada bir uyumsuzluk vardı. Şu iki tepe arasında bir uyumsuzluk vardı. Burada bir tane kırmızı mumu gördük biz. Artık dedik ki burası e, günlük grafiktir. E, bir e, tepe, bir zirve oluşmuştur burada. E, bu uyumsuzlukla beraber bir miktar geri çekilebilir diyebiliriz. Fakat burada henüz bir kırmızı mumdan bahsedemiyoruz. E, o kırmızı mumu en azından görmemiz gerekiyor bir uyumsuzluktan bahsedebilmemiz için. Bunlar önemli. E, ve şurada da en azından bakın R S I'yi büyütmek istiyorum. Şurada bir tepe oluşumu için e, bir dönüş görmemiz gerekiyor. Yani R S I'de bir dönüş görmemiz gerekiyor. Öyle bir şey de söz konusu değil. E, bunlar önemli. Onun haricinde uyumsuzluk var mı? Elbette ki var. E, nasıl uyumsuzluklar bunlar? Biraz daha grafiği kolay görmeniz için yorumlu, e, bakmak istiyorum. Bakın.
Baktığınız zaman e, zirveden bu yana e, baktığımızda, bakın zirveden çekiyorum şu anki değerleri. E, neresi zirve? Zirveden çekiyorum. Sürekli bir uyumsuzluk var. Yani tepeler fiyat değerlerinde azalırken indikatörlerde artıyor. Yani e, zirvenin yaşandığı dönemdeki indikatör daha düşük seviyedeyken şu andaki indikatörde daha yüksek seviyelerde görünüyor. Bu ne demek oluyor? Yani fiyat olduğun e, fiyat fazla şişmiş anlamını getiriyor bizlere. Fakat önceki boğa koşularına bakalım. Bakın önceki boğa koşularında ne olmuş? E, R S I zirve yapıyor. E, fiyat daha sonrasında bir uyumsuzlukla beraber hala daha yükselişine devam ettiriyor. Yani e, indikatör şiştiğini gösteriyor. Fakat boğa koşusu devam ediyor arkadaşlar. Yani bunlar e, özellikle e, yükseliş dönemlerinde e, R S I'deki uyumsuzluklar gözükmek zorunda. Zaten yükselişler hep böyle olur. İnsanlar e, psikolojik anlamda trene atlamaya çalışırlar. Fırsatları kaçırmamaya çalışırlar. E, yeni acı-, alıcılarla beraber fiyatlar yükselir. Bu sebeple de sürekli uyumsuzluklar oluşur. Bu uyumsuzluklar sonucunda da e, belli dönemlerde ufak geri çekilmeler yaşanır. E, bunlarla beraber tekrardan alım fırsatları yakalarız. Baktığımız zaman bakın çok sağlıklı yükselişler var. Yani şu anda bir uyumsuzlukla beraber e, yükselişin duracağını anlayamayız. En azından bir geri çekilme yorum yapabiliriz sadece. Onun için de yapılabilecek yorum şu an için yok. Günlük grafikte bir kırmızı mum görmeden. Ee, bakın çok sağlıklı bir şekilde ilerliyoruz ve geri çekilmeyi yapıyoruz. Çok sağlıklı bir şekilde ilerliyoruz. Geri çekilmeyi yapacağız, ilerleyeceğiz. Geri çekilmeyi yapacağız, ilerleyeceğiz. Böyle devam etmesi gerekiyor. Bunu nerede gördük? Bakın bu resmi büyütürsek baktığımız zaman burada çok sağlıklı yükseliyoruz, geri çekilmeyi yaşıyoruz. Çok sağlıklı yükseliyoruz, geri çekilmeyi yaşıyoruz. Ee, çok sağlıklı yükseliyoruz, geri çekilmeyi yaşıyoruz. Böyle böyle gidiyor. Ee, düşerken de tam tersi. Ee, çok sağlıklı düşüyoruz, yükseliyoruz. Çok sağlıklı düşüyoruz, yükseliyoruz. Bunlar hep böyle oluyor. Yani e, sürekli bir düşüş ve sürekli bir yükselişten bahsedemeyiz piyasada. E, her zaman e, piyasanın yönü neyse onunla alakalı yorum yapmalıyız. Dünkü videomda da e, bir arkadaşımız bana kötü bir yorum yazmış. İşte yükselirken yükseliyor diyorsun, düşerken düşüyor diyorsun. Yani ben ne yapayım? Düşerken yükseliyor mu diyeyim? O zaman e, zaten işin matematiğine aykırı. E, ürün düşmeye başlar. Alıcılar e, hacim çıkışları olur üründen. E, gitgide düşer. Yani bunu öncesinde uyarmam gerekiyor tabii ki. Yükselirken de tam tersi bir hacim girişi oluyor ki, bakın e, Bitcoin'e bir hacim girişi oluyor ki o hacmi sokan insanlar e, üründen e, hacimlerini, yani parasını karla çıkarsın. E, o hacim girişinde biz neyi anlıyoruz? Adamlar parasını sokmuş, parasını kâra dönüştürmeden o parayı içeriden çıkarmayacak. O yüzden zaten yükseliş bekliyoruz. Yani matematik bu şekilde işliyor.
E, bunları söyleyebilirim. Uyumsuzlukları anlattım. E, soru işaretlerini umarım e, giderebilmişimdir. E, Bitcoin dominansını açacağım şimdi sizlere. Bakın Bitcoin dominansında arkadaşlar bir e, yükselen trendimiz mevcut. Şu R S I'yi de kapatırsam daha güzel görebilirsiniz. E, Bitcoin dominansında bir yükselen trend mevcut. E, şuradaki dipleri birleştirdiğimiz zaman baktığımızda arkadaşlar e, bir yükselen trend görebiliyoruz. Nasıl? E, bakın sürekli aynı trend üzerinden tepki alarak yükselişlerini yapmaya çalıştığını görebiliyoruz Bitcoin dominansında. Şimdi buradaki trendin kırılımı bizlere neler ifade eder? Biraz onları, onları anlatayım sizlere. E, tabii ki de bir yükselen trendin aşağı yönlü kırılımı demek e, düşüşün gelebileceğini, yeni bir dibin oluşabileceğini bizlere aktarıyor. Bitcoin dominansında yeni bir dibin oluşması demekse altcoin'lere para akışının gerçekleştiğini bizlere anlatıyor aslında. E, çünkü Bitcoin dominansı neye göre aslında biz buluyorduk? Bakın Total iki verisi e, altcoin'lerin e, market cap'i yani hacmi burada baktığımız zaman dokuz yüz elli beş milyar dolarlık bir e, hacim söz konusu. Neredeyse bir trilyon e, bir hacim var. Onun haricinde Bitcoin e, yazarsak, B T C yazarsak buraya endeksten e, Bitcoin'in market cap'ine baktığımızda sekiz yüz otuz beş milyar dolarlık bir hacim söz konusu. E, yani bu iki hacmin, yani Bitcoin'in hacmi ile e, Total iki verisindeki altcoin'lerin kendi hacminin e, oranı ile beraber bu e, Bitcoin dominans verisini elde edebiliyoruz. E, şimdi bu trendin aşağı yönlü kırılması demek Bitcoin hacminin altcoin'lerin hacmine e, oranla daha geride kaldığını ve altcoin'lere para akışı olduğu, olduğunu anlayabiliyoruz biz. E, bu trendin kırılması o sebeple altcoin'lere para akışını anlayabilmemiz amacıyla bizim için önemli. E, bu trend takip edilebilir. E, bu trendin altına e, sert bir kırmızı mum görmemizle beraber altcoin'lere yatırımların e, yapılabileceğini anlayabiliriz. Bunları söyleyelim. Onun haricinde Ethereum e, mihenk taşı dediğimiz e, noktayı kırmıştı. E, Ethereum'da mihenk taşımız neresiydi bizim? Bakın şuradaki iki bin sekiz yüz doksan iki dolarlık mihenk taşımızı kırmıştı. E, onu kırmasıyla beraber şu an için üç bin yüz dolarlarda çok güzel fiyatlanmalar yaşıyor. E, bir de Ethereum Bitcoin paritesi var arkadaşlar. Bu Ethereum Bitcoin, Bitcoin paritesi nasıl yorumlanabilir? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Yani Ethereum'un Bitcoin karşısındaki e, fiyatlanması aslında. E, bu da bizlere aslında tekrardan Ethereum altcoin'lerin e, babası olarak geçtiği için e, altcoin'ler hakkında genel bir yorum yapabilmemizi ve paranın Bitcoin'den Ethereum'a kayabilmesini yorumlamamızı sağlıyor. E, tabii ki yükseliş görmemiz çok güzel. Fakat size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şu anda e, iki bin yirmi bir verileri içerisinde görüyorsunuz grafiği. E, grafiği büyüttüğümde bakın e, bu iki bin on yedide, iki bin on sekizde e, sıklıkla duymuş olduğunuz bu büyük e, boğa rallisi dediğimiz olay Olayda Ethereum'a nasıl bir para akışı olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Aslında olay şöyle gerçekleşiyor. Ethereum'a para akışındansa Bitcoin'den para çıkışıyla beraber Ethereum'a para çıkışı gerçekleştiği için burada böyle büyük bir e, grafik görüyoruz. Şu an için hem Bitcoin'e para girişi oluyor hem de Ethereum'a para girişi olduğu için hareketler daha orantılı gerçekleşiyor. Fakat şöyle bir hareket ve altcoin'lerde büyük, o çok büyük rally görebilmemiz için de olması gereken aslında Bitcoin'den para çıkışı ile Ethereum'a bir para akışı ve ondan sonra da altcoin'lere, altcoin'lere dolaşan bir para akışı görmemiz gerekiyor. Fakat bu esnada da tabii ki de Bitcoin'in yerlerde de sürünmemesi gerekiyor. Yani Bitcoin'in aynı zamanda prestijini de kaybetmemesi gerekiyor. Bunlar önemli. Bu paritede yorumlama yapacaksak şu an için hala daha Ethereum Bitcoin üzerindeki hakimiyetini çok da büyük bir şekilde önceki verilere dayanarak söylüyorum, çok da büyük bir şekilde büyütmüş değil. Hala daha yükselişler görebilmemiz, görebilmemizin buradan e, bu veri üzerinden, bu grafik üzerinden mümkün olabildiğini anlayabiliyoruz. <clears throat> E, Solana'da dün e, dünkü videomda Solana'da bir hedef vermiştim. Bakın o hedefim hala daha sürüyor. Bir sıkıntı yok. E, yani elli yedi dolar bandına ben ulaşacağını düşünüyorum Solana'nın. Neden? E, burada bir e, simetrik üçgen formasyonumuz vardı. Ve simetrik üçgen formasyon, formasyonumuz da özellikle benim simetrik üçgen formasyonlarında dikkat ettiğim bazı detaylar oluyor. İnce detaylar. Ee, onları belki eğitim videolarında bahsederim ama çok ufak e, bahsetmem gerekirse alt trendle üst trendin eşit miktarda test edilmesini ben istiyorum aslında. Yani burada baktığımız zaman alt trend üç kere test edilmiş, üst trend de üç kere test edilmiş ve kırılımı gelmiş. Bu benim için e, simetrik üçgen formasyonlarında çok önemli. E, hedefinin gelmesi açısından çok önemli. Ondan sonra bir retest görüyoruz hatta. E, kırılımdan sonra bir retest görüyoruz ve ondan sonra bir yükselişine başlıyor. Bunlar da sağlıklı hareketler. Ben açıkçası e, hedefin geleceğini düşünüyorum. Şu yetmiş beş dolar hedefi ise e, daha da uzun vadeli bir Fibonacci çekerek elde ettiğimiz, yani iki bin yirmi birin birin, e, bir Ocak'tan iki bin yirmi birin başından e, şuradaki yatayda sabitlediğimiz bölümden zirveye çektiğimiz bir Fibonacci ile elde ettiğimiz bir e, formasyon bu. Bir A B C D, bir harmonik formasyon sonucu. Hadi e, çekeyim madem. E, normalde onu mıknatısla çekiyorum fakat şöyle yaparsak, pardon, şöyle yaparsam baktığımızda buradan aslında sıfır altı yüz on sekize yakın bölgeden e, sıfır yedi yüz seksen altı ile sıfır altı yüz on sekiz bölgesi arasında, yani şöyle bir tepe alıyorsunuz ve buradan buraya eklediğiniz zaman da tam olarak hedefimiz yetmiş beş dolar olarak gözükebiliyor. Yani olay bu. E, Fibonacci grafiği nasıl çekilir? Bu formasyonlar nasıl bulunur? E, bunların detaylı anlatımını YouTube videolarımda yapmaya çalışacağım. Eğitim videoları çekiyorum biliyorsunuz zaten.
E, Bitcoin grafiğinde e, biz yükseliş trendine geçtiğimiz sinyalini nasıl e, elde etmiştik? Biraz onlardan bahsedeyim. Bakın bizim Ichimoku bulutumuz vardı. Ichimoku bulutumuz günlük grafikte e, al sinyali yaktı. Bunu nasıl anladık arkadaşlar? Zaten basit bir şekilde yeşil mumunu yaktı. Onun haricinde kırmızı ve mavi ortalamaları artçımız dediğimiz şu arkadan gelen yeşil e, yeşil çizgimiz, yani grafiğimizi taklit eden yeşil çizgimiz arkadan gelen yirmi altı periyotluk, pardon yirmi altı periyot arkadan gelen aşağıdan yukarı yönde kırdı. Onun haricinde e, mavi ortalamamız kırmızı ortalamayı aşağıdan yukarı yönde kırdı. E, bunlar da bize tabii ki bulutun da üzerine çıkmamızla beraber Ichimoku bulutunda bir yeşil bulut yaktı. En son böyle hacimli bir bulut yaktığımızda Ichimoku bulutunda arkadaşlar Bitcoin on bin dolardaydı. E, burada hacim, e, burada bulutu yaktı. Buradan sonra görüyorsunuz bulut uzun süre boyunca devam ediyor. Yaklaşık e, yarım sene boyunca, altı ay boyunca. E, belki daha fazla ve buradan all time high'ımıza ulaşıyoruz. Bu o yüzden bizim için önemli bir sinyal. Onun haricinde D M I indikatörümüz vardı bizim. Bakın D M I indikatöründe günlük grafiğimizde uzun bir aradan sonra mavi indikatörümüz, e, yani D I pozitifimiz, D I negatifimiz, bu D M I indikatöründe bu arada hepsini anlatıyorum. Bakın videolar kısmında, hatta oynatma listelerine gelirseniz buradan teknik analiz grafik okuma eğitimi kısmında hepsi mevcut. Bütün bu indikatörlerin yorumlanmasını anlatıyorum zaten. E, bu sinyallerin hepsini biz önceden yakaladık. E, baktığımızda D I pozitifimiz D I negatifimizi aşağıdan yukarı yönde kırıyor. Ve e, şuradaki kırmızı olarak gördüğümüz A D X e, çizgimiz ise e, şu an için yükseliş durumunda. Bu da bize trendimizin gücünü gösteriyordu. E, şuradaki mavi çizgimiz, turuncu çizgimizin üstündeyken yükseliş trendi, yani A D X'teki yükseliş hareketi bize e, boğa trendini, tam tersi ise ayı trendini gösteriyor. Şu an için boğa trendindeyiz. E, bunu söyleyebiliriz bu indikatörü yorumlayarak. E, bu videoda e, söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. E, ben açıkçası e, bu videoda bahsettiğim her şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fikirlerimi açık bir şekilde belirtiyorum. Yani şunu da söyle-, söyleyebilirim. Yani buradan sonra yaşanabilecek bir geri çekilme, e, küçük yatırımcının parasını kurtarma çabasıyla ve şuradaki, e, büyük yaşadığı hezeyan, e, büyük yaşadığı para kaybını kurtarma çabasıyla, e, parasını, e, borsalardan çekmesiyle oluşan bir geri çekilim olur. Fakat, e, ben açıkçası balinaların, e, bu fırsatları değerlendirdiğini ve fiyatları kolaylıkla yukarı, e, çekebileceğini düşünüyorum. E, ters bir sinyal görmeyene kadar bu fikirlerimi sizlere aktarmaya devam edeceğim. otuz dört bin dolarlardan beri, e, dönüş başlar mı, e, videomdan beri, e, hiçbir şekilde düşüş sinyali, e, göstermedim sizlere. Çünkü göremiyorum da. E, benim dikkatimi çeken bir düşüş sinyali göremiyorum. Ve yükseliş hedeflerimizi söylüyoruz. Dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın.
E, çok detaylı bütün fikirlerimi paylaşmaya çalıştım. Sizleri seviyorum. E, kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.